Survivor All Star'da heyecan devam ederken yarışmadan kötü bir haber geldi. Son olarak birleşme partisi yapıldı. Devamında acı bir olay yaşandı. Medyabar'ın haberine göre eski milli kürek sporcusu olan, dizi ve filmlerde figüran olarak rol alan ve son olarak ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı'nın en çok izlenen yarışma programı Survivor ekibinde güvenlik görevlisi olarak çalışan Ferhat Korkmaz, Dominik Cumhuriyeti'nde yaşamını yitirdi. Genç ismin girdiği denizde geçirdiği kalp krizi sonucu yaşamını yitirdiği öğrenildi. Korkmaz'ın sosyal medya hesabından son fotoğrafını birkaç gün önce Dominik'ten paylaştığı görülüyor. Acı olay yarışma ekibini yasa boğdu.